Merhaba arkadaşlar. Bir çarpanlara ayırma sorusuyla karşınızdayım. X kare artı on altı bölü x karenin kırk dört olduğunu veriyor. X eksi dört bölü x ifadesinin pozitif değerinin kaç olduğunu sormuş. Öncelikle x eksi dört bölü x ifadesini buna nasıl benzetebilirim diye düşünmem gerekiyor. X eksi dört bölü x'in sonucuna bir harf veriyorum. Sonucuna a diyorum. Ve her iki tarafın karesini alıyorum. Her iki tarafın karesini alırsak x kare eksi iki çarpı x çarpı dört bölü x artı dört bölü x'in karesinden on altı bölü x kare ifadeyi a'nın karesi yapıyor. Şunlar sadeleşiyor. Karşıma gelen en son ifade x kare artı on altı bölü x kare eksi sekiz eşittir a kare oluyor. Şimdi bana x kare artı on altı bölü x karenin kırk dört olduğunu vermiş. Yani şuradaki ifade kırk dört ise sekiz çıkardığım zaman otuz altı. Karesi otuz altı olan sayı ya altıdır ya da eksi altı. Fakat ben altıyı almam gerekiyor çünkü bu ifadenin pozitif değerini sormuş. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.